Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere dalgona kahve yapımını göstereceğim. Başlayalım. İlk önce bunu bunun içine döküyorum. 2 kaşık kahve. Şekilde. Ondan sonra şeker var. Bunu da içine aktarıyorum. Bir yemek kaşığı kadar şekerim. Sonra burada sıcak suyum var. 5 yemek kaşığı kadar. Çok sıcak. Arkadaşlar şimdi çırpıyorum. Yalnız bu işlem biraz uzun süreceği için videomuzu duraklatıyoruz. Ortalama 5-6 dakika çırpmamız yeterli oluyor. Ve ben çırpmaya şu anda devam ediyorum. Arkadaşlar bence kıvamına ulaştı. Zaten gördüğünüz gibi taşıyacak kadar oldu. Görüyorsunuz köpüre köpüre. Tamam. Arkadaşlar rengi altın rengine benziyor gerçekten. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde. Şimdi arkadaşlar sütümü bunun içerisine aktarıyorum. Şimdi bence bu süt yeterli. Şimdi sütümü aktardım. Dalgona kahvemi koyacağım. Burada bir yardımcı kaşık var. Dalgona kahveden alıyorum. Gerçekten de çok fazla var. Şimdi aktarıyorum.
Arkadaşlar şu şekilde. Oo. Arkadaşlar bakın. Üstümde durdu sütün. Şu şekilde alıyorum. Aktarıyorum. Yani biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Ama yine de çok güzel gidiyor. Bence yeterli arkadaşlar bu kadar gerçekten. Çok güzel bir görünüm oldu şu anda. Bunu bu tarafa koyuyorum. Şimdi arkadaşlar sunumumu yapacağım. Kahveyle en iyi giden şey olan çikolatayla sunumumu bitiriyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Diğer videolarımızda görüşürüz.